El ele vererek Adnan Menderes'in ölüsü ölünceye kadar sizleri takip edecek ve bir gün sizi silip süpürecektir. Buna rağmen merhametim sizinledir. Millet sağ olsun. Kardeşlerim, Menderes'le birlikte beş yüz doksan iki kişinin aylar boyunca demokrasi ve adalet tarihimize yüz karası olarak geçecek bir nobranlıkla yargılandığı Yassıada'yı biliyorsunuz. Biz milletimizin adını Yassıada'ya çevirdiği bu yeri aldık. Ne yaptık? Ne yaptık? Demokrasi ve Özgürlükler Adası haline getirdik. İşte AK Parti bu. Bizim C H P'den farkımız bu. Yandaşlarından farkımız bu. Yargılamanın yapıldığı salonu da müze haline dönüştürdük. Bu salonda yargılananlardan biri de öğrenciliğinde Milli Türk Talebe Birliği Başkanlığı, Demokrat Parti hükümetlerinde Milli Eğitim ve Bayındırlık Bakanlığı, Başbakan Yardımcılığı, Meclis Başkanlığı'nı yapan